Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sabah videolarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz hemen şu kapıyı örtelim, neden açık? Tamam. Ee, sabah videoları hiç gelmiyordu arkadaşlar. Onun için kusura onun için kusura bakmayın. Ee, bugün City Running, City Running gelebilir arkadaşlar. Ee, İşte onun için de şey yap, heyecan heyecanlanmayın. Ha, gel, heyecanlanmayın değil de gelmeyecek. City Running, City Running hiç gelmiyor arkadaşlar. Onun için bugün gelecek. Ya da gelmeyecek, bilmiyorum. Ee, onun için siz de YouTube'da takipte kalın. Hani gelirse gelir, gelmezse gelmez. <clears throat> Oy. Arkadaşlar video montaj programı Camtasia Studio sekiz programını indiremedim. İndiremiyorum daha. Yani indiremiyorum arkadaşlar. Onun sebebi ne? Hemen söyleyeyim size. Onun sebebi belki bende bir tane daha vardı arkadaşlar. O da kurulumuydu. Yani bir sıkıntı falan olmuş da olabilir arkadaşlar. Onun için ben de bilgisayarı daha fazla zorlamadım. Virüs kapabilir. Ve bundan sonra YouTube'da kapan virüs kaptığı için de YouTube'da açılmayabilir arkadaşlar. Sapık, sapık bir virüs de olabilir arkadaşlar. Bilmediği sitelere girir. Zaten bir tanesi var. Orbitium. Bilmediği sitelere giriyor. Virüs mü bilmiyorum onu ama neyse. Şimdi ne yapalım? Ha, şu garajı giden bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben neden sessiz sessiz gidiyorum ki? Konuşa konuşa gidiyorum. Ee, bu ağaç neden uzun? Daha buraya kadar gelmiş. Çok kötü. Öyle olmasaydı şu, şu ağaç şu tarafta, şu tarafa doğru gelseydi, hepsi o tarafa doğru gelseydi daha güzel bir şey olurdu. Ya bu ne böyle dümdüz geliyor? Bir de siz bakın arkadaşlar. Şu böyle dümdüz geliyor. Yakındayken bayağı uzun ama. Gördünüz mü, gördünüz mü arkadaşlar?
Bu arada YouTube'dan sekiz abone ol, sekiz abone oldu. Onlar, onlara hepinize çok teşekkür ederim olanlara. Siz de olun. Ee, yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Evet, garaja geliyoruz yavaş yavaş. Şu garaj. Orada ne, ne diyecektim ki ben? Heh. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Bu inşaat da bayağı oldu arkadaşlar. İnşaatı göstereyim sana ne diyeceğimi diye. Ha, baksanıza arkadaşlar, bayağı oldu. Şöyle bizim evden bile yüksek yapmışlar. Evet, aynı boyda mı? Yok ya, yüksek. Ee, şunu göstereceğim arkadaşlar. Burası ne? Burası ne diyenler olursa bisiklet yeri arkadaşlar. Bugün bayram. Bay bayramınız kutlu olsun demeyi, demeyi unutmuşum arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Hepinizin bayramınız kutlu olsun. Ee, benim bisikletim yapılacak bayramdan sonra. Bayramdan sonra bisikletim yapılacak. Ee, buraya koyacağım, kilitleyeceğim. İşte bisikletimin komple lastikleri inmiş. Zinciri atıp duruyor. Orayı değiştirecekler. Tabii ucuz bir şeyse. Zaten biraz daha büyüyeyim. Babam bana büyük bisiklet alacak. Neden büyümemi bekliyor ki? Ben sürebiliyorum yani büyük bisiklet. Şurada böyle düşmüştüm ama ondan bir kere düştüm. Ha, başka düşmedim ki. Şu taş niye burada geziyor? Alacağım. Atacağım. Nereye atayım ki? Şuraya koyak. Hmm, G T A Vice City gelmeyecek arkadaşlar. Zaten alırsam da gelmeyecek. Almaya çalışıyorum. C D C'ye gelmemiş. Dükkan yanında hemen C D C var işte. C D C var işte arkadaşlar. Gelmemiş. Arkadaşlar ben dörde geçtim. Okullarda açılıyor. Videolarım az, biraz aksayabilir. Çünkü okullar var. Tatilde çe-, ya, tatilde çekebilirim ya da videolarımı ya tatilde çekebilirim ya da okul varken çekebilirim arkadaşlar. Yok, okullar oluyor, var. Tabii okulda okul varken çekerken az gelir. Okula çekmeyeceğim tabii. İzin vermiyorlar telefon götürmeme. İşte. Bu arada yeni telefon aldım arkadaşlar. Göstereyim hemen. Şurada Spider-Man falan var. Bak düşüyorum. Tek ayak durmakta zorlanıyorum arkadaşlar biraz. Ben neden böyle boş boş geziyorum? Ses neydi?
Köpek sesi var arkadaşlar. Av, av, av. Kaç dakika olmuş? Evet, telefonda yazıyor arkadaşlar, bir altı dakika olmuş. Ee, video bu kadardı. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu bitirelim isterseniz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu videoyu hepinizi hep videoyu arkadaşlar söylemedim. Hepiniz videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.